Köpücük ve Kaybolan Oyuncak. Suluhan Parkı'nda güzel bir yaz sabahıydı. Köpücük, Terrier cinsi küçük ama enerjik bedeniyle mavi çam ağacının dibinde kıvrılmış dinleniyordu. Park her zamanki gibi çocuk sesleriyle doluydu. Elif, Zeynep ve Can, Köpücük'ün en yakın arkadaşları, oyun oynamak için parka gelmişlerdi. Yanlarında Zeynep'in en sevdiği oyuncak ayısı da vardı. "Gel Köpücük, bize katıl" diye seslendi Zeynep. Köpücük neşeyle kuyruğunu sallayarak onlara doğru koştu. O, mahallede herkesin sevdiği, yardımsever ve neşeli bir köpekti. Hem çocukları korur hem de onlarla oyunlar oynardı. Ancak oyun devam ederken Zeynep'in oyuncak ayısı birden kayboldu. Zeynep gözleri dolmuş bir halde "Oyuncağım yok oldu" dedi. Oyuncak onun için çok değerliydi ve onu kaybetmek Zeynep'i çok üzmüştü. Elif ve Can hemen aramaya başladılar ama park çok büyüktü ve oyuncak ortada yoktu. O sırada Köpücük arkadaşlarına yardım etmek için kocaman burnunu kullanmaya karar verdi. Terrierlerin çok iyi bir koku alma yeteneği vardı ve Köpücük bunu kullanarak Zeynep'in oyuncağını bulabileceğini düşündü. Parkın dört bir yanını koklamaya başladı. Çalılıklardan bankların altına kadar her yeri inceledi. Sonunda Köpücük oyuncak ayının kokusunu buldu. Ayı çiçekli bir çalının altına sıkışmıştı. Köpücük neşeyle havlayarak çocukların dikkatini çekti. Elif, Zeynep ve Can hemen onun yanına koştu. "İşte burada" dedi Zeynep Köpücük'e sarılırken. Oyuncağını bulan Zeynep'in yüzü yeniden güldü. "Teşekkür ederim Köpücük, sen harikasın" diye ekledi. Köpücük kuyruğunu mutlulukla salladı. O sadece küçük bir köpekti ama dostlarına yardım etmenin ve onları mutlu etmenin ne kadar önemli olduğunu biliyordu. Bu macera, çocuklara ve Köpücük'e dostluğun ve yardımlaşmanın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlattı. Köpücük, küçük ama cesur bir kahramandı ve parkta herkes onu çok seviyordu. Her zaman olduğu gibi günün sonunda arkadaşlarıyla neşeyle oyun oynamaya geri döndü. Hikayenin mesajı: Gerçek dostluk, zorluklar karşısında birbirimize yardım etmekten geçer. Köpücük, küçük bir köpek olmasına rağmen büyük bir kalbe sahipti ve arkadaşlarına yardım ederek dostluğun ne kadar güçlü olduğunu gösterdi.